Merhaba arkadaşım. Anlatım yöntemleri genel tekrar soru çözümüyle baş başayız. Konularını bitirdin. Artık sınav yaklaştı. Ne yapıyoruz? Konularımızı şöyle bir hatırlayıp ondan sonra o konularla ilgili sorular çözüyoruz. Anlatım yöntemleri bizim sınavımız için çok önemli. Unutma. Çünkü anlatım yöntemleri paragrafta anlam konusunun bir alt başlığıdır ve bunlara vakıf değilsen paragraf sorularında zorlanırsın diyoruz. Hazırsan eğer kocaman bir nefes al ve başlayalım. Birinci sorumuz. Bu parçada yazar düşüncesini kanıtlamak için aşağıdaki yollardan hangisine özellikle başvurmuştur? Hatırla. Anlatım yöntemlerini kendi arasında ikiye ayırmıştık. İlk başlığımız anlatım biçimleriydi. Açıklama, tartışma, betimleme ve öyküleme. Diğer kısım düşünceyi geliştirme yollarıydı ki bizim sorumuzda ne diyor? Düşüncesini kanıtlamak için diyor. O zaman tanımlama, karşılaştırma, sayısal verilerden yararlanma, örneklendirme gibi başlıkları arayacağız demektir. Hemen bakalım açıklama, tartışma, betimleme ve öyküleme var mı şıklarda? Yok. Zaten de olmamalıydı. Varsa eğer eliyoruz çünkü düşüncesini kanıtlamak için dediği için biz düşünceyi geliştirme yolu aramalıyız diyoruz. Hemen bakıyoruz şimdi. Bu parçada yazar düşüncesini kanıtlamak için aşağıdaki yollardan hangisine özellikle başvurmuştur? Okul dergilerine ulaşmak araştırmacılar için hayli güç. Galatasaray Mektebi Sultanisi'nde pek çok öğrenci dergisi çıktığını kolayca tahmin edebiliriz. Sözün gelişi, yani misal, emsal olarak bak bir örneklendirme var. İkinci Meşrutiyet'in ilanından önce elle çoğaltılan Nireng'in Selim Nüzhet Bey de dahil birçok gencin edebiyat hevesini körüklediğini ve Meşrutiyet'ten sonra da sürdüğünü biliyoruz. Yine Meşrutiyet'in ilanından sonra Sultani'nin müdürü Tevfik Fikret iken onun desteğini alarak çıkarılan öğrenci dergisi Tiraje pek çok heveslinin edebiyata adım attığı hazırlık sınıfı olmuştur. Halit Fahri'nin ilk şiiri için uzun süre peşinden koştuktan sonra derginin görebildiğim 3. sayısı Mart 1326 tarihini taşıyordu. Okulun muhteşem kütüphanesi yandığı için orada da derginin bir takımı yok. 1930'da Galatasaray Talebe Akademisi tarafından çıkarılan Akademi dergisinin bile sadece ilk iki sayısını görebildim. Arkadaşım tekrar paragrafın başına geri dönüyorum. Okul dergilerine ulaşmak araştırmacılar için hayli güç. Mesela Nirenk, mesela Traje, mesela Akademi. Bak bunları örnek olarak söylemiş. O yüzden düşüncesini kanıtlamak için aşağıdaki yollardan örneklemeye başvurmuştur diyorum.
Hemen ikinci sorumuza geçtik. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Birinci kişili anlatım. Hatırla, ben yaptım, ettim, gittim, çözdüm demeli. Yani kahramanla anlatıcının aynı olduğu anlatım şeklidir demiştik. Betimleme, tasvir etme. Yani anlatılan şeylerin fotoğraflarının çekilmesi. Betimlemeyle yazılmış bir metni okurken sanki bir tabloya bakıyormuş gibi hissediyorduk. Koşul cümleleri bir olayın bir şarta bağlanmasıydı. Kişileştirme insana ait olan özelliklerin insan dışındaki varlıklara verilmesiydi. Nitelik bildiren sözcükler, yani nasıl sorusuna cevap veren ifadeler demiştik. İyi, iyi insan, güzel ev, güzel konuştu gibi ifadeler isimlere veya fiillere geldiğinde niteleyici sözcük olurdu. Şimdi hemen bakıyoruz doğru cevabımız neymiş? <clears throat> Hangisi yoktur diyor. İyi ki bilgisayarlarla tanışır tanışmaz daktilosunu elden çıkaranlardan olmadım. Hem kahraman hem anlatıcı. Birinci kişili anlatım var. Gerçi elektrikli daktilolarımı tez çalışan öğrencilerime hediye ettim. Fakat parmak gücüyle çalışan eski daktilolarımı hala saklıyorum. Nasıl daktilolar? Çalışan daktilolar. Nitelik bildiren ifade var. 1970'li yılların ortalarında aldığım ilk daktilo büro tipi 25 kiloluk bir Alman malıydı. Tuşlarına vurdukça çalışma masam gıcırtılarla inler, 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 masa inlemez. Kişileştirme o zaman var. Gitti. Camlar titrer, hatta odamın lambası dahi hafif hafif sallanırdı. Hemen aynı yıllarda sahip olduğum İngiliz daktilom da kapağı takıldığında bir çantaya dönüştüğü için benimle epeyce dolaştı. Yine kişileştirme var. Hepsinden sonra edinmeme rağmen daktilolarımın en yaşlısı, en muhteremi ve en çok kullanılanı 1932 model Urnia oldu. İşte bugün de şanla yaraşır bir rafta huzurla bana bakıyor. Bak yine kişileştirme yapmış mı? Yapmış. Bunların hepsinde ne var? Aynı zamanda elektrikli daktilolardan ve daktilonun özelliklerinden bahsedip fotoğrafını çekmiş, betimleme var. Ama koşul cümlesi, yani bir şeyin şarta bağlanması söz konusu olmamış. Doğru cevabımız o yüzden C şıkkıdır diyoruz. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşım dikkat, dikkat, dikkat.
Sınavına hazırlayan kişiler <clears throat> senin ne bildiğini merak ettiği için hangisi vardır yoktur der, nokta atışı bir soru sorabilir. Bir de bütün soruları, bütün konuları bilmeni gerektiren bir tane soru sormak istiyorsa ki en çok bunu yaparlar. Sınavda karşılaşacağın soru tarzlarının başında gelen söylenemez, çıkarılamaz, varılamaz demektir. Çünkü şu şıklarda bahsedilen ifadelere eğer hakim değilsen soruyu çözmen mümkün olmaz. O yüzden bu soru tipine dikkat. Ne diyor? Şöyle yapalım. Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Öykülemeye başvurulmuştur. Yani olay içinde yaşatma, hikaye etme dediğimiz. Betimlemeler yapılmıştır. Fotoğrafını çekecek sözcüklerle resim çizme sanatı demiştik. Niteleyici sözcükler kullanılmıştır. Yani nasıl sorusuna cevap verecek. O zaman bu filmleme. Film izliyormuş gibi hissedeceksin. Bu fotoğraflama. Fotoğrafa bakıyormuş gibi hissedeceksin. Nasıl sorularına cevap verecek? Sayıp dökmelere yer vermek. Neydi? Sayıp dökmek, sayıp sövmek değil. Bir konu hakkındaki ifadeleri üst üste üst üste söylemek demekti. Farklı duyulardan yararlanılmıştır. O zaman işte işitme, görme, tad alma, dokunma gibi farklı farklı duyulardan bahsediyor olması <laughs> gerekir. <clears throat> Şimdi bakalım. Önce soruyu okuduk. Sonra şıkları okuduk. Sonra paragrafı okuyoruz. Onu hemen her sabah sağ elinde ucu çatallı değneği, sol omuzunda ucu taşlı ince uzun kuyu sırığıyla inerken görürdük. Öyküleme var. Aynı zamanda bunun içinde betimleme de var. Sırığının özelliklerini söylemiş. Geriye doğru attığı kemikli keskin çizgili kafasını, gök yolunu araştıran sürübaşı turnalar gibi düzenli aralıklarla sağa sola çevirerek ilerlerdi. Nasıl ilerlerdi? Nasıl turnalar? Cevabı var. O zaman niteleyici sözcüklerimiz de mevcut. Devam ettik. İki gözü de perdeli olduğundan bayılıp kendinden geçmiş sanılırdı. Kavruk yüzünün eski Mısır putları gibi taşlaşmış, hareketsiz görüntüsü kendinden geçmişlik izlenimini güçlendirirdi. Bunların hepsi görsel öğelerle alakalı. Bak ne yapıyor? Geri doğru attığı kemikli, keskin, çizgili kafasını gök yolunu araştıran sürübaşı turnalar gibi diyerek sayıp dökmelere değer vermiş. Ama doğru cevabımız Edirne'dir. Sadece görsel öğelere dikkat etmiştir. Bir diğer sorumuz, bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Şimdi videoyu durdur. Soruyu kendin bir çöz. Ondan sonra beraber çözelim. Bekliyorum.
Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Ağır basmaktadır. Bu soru tipine de arkadaşım dikkat. Ağır sözcüğüne dikkat ediyorsun. Neden? Çünkü bunlardan birkaçı kullanıldı ama bir tanesi daha fazla kullanıldı demektir. Haliyle bu soru tipi bizim için önemli. Kişinin gıda maddesi olmayan toprak, kağıt, tebeşir gibi yabancı maddeleri yeme alışkanlığı Pika sendromu olarak adlandırılır. İlginç. Pika sendromu kesin nedeni bilinmemekle birlikte çoğunlukla psikososyal gelişim bozuklukları nedeniyle bazen de besin eksikliklerinden dolayı görülüyor. B1 vitamini, demir, çinko eksiklikleri bu sendroma yol açabildiği gibi çocukluk döneminde de aile içinde yaşanan sevgiden yoksunluk, güven sorunu, ilgisizlik gibi nedenler de Pika sendromunun gelişmesini tetikleyebiliyor. Karşılaştırmacı anlatım illaki var. Değil mi? Bazılarında böyle oluyormuş, bazılarında böyle oluyormuş. Tartışmacı anlatım yok. Betimleyici anlatım yok. Somutlayıcı anlatım yok. Ama karşılaştırmacı anlatım var ve bize bir konu hakkında bilgi vermek istenmiş. Acaba hangisi ağır basıyor? Karşılaştırma sadece şuradayken çocukluk döneminde bak B1 vitamini eksikliği olanlarda da olabiliyor, diğerlerinde de dedi bir cümle. Ama tamamında bilgi vermeyi amaçlamıştır. Doğru cevabımız o yüzden A şıkkıdır diyoruz. Hemen geçtik diğer sorumuza. Evet. Beşinci sorumuz. Bu parçanın anlatımında birinci kişili anlatımdan yararlanma, bitmemiş cümleler kullanma, deyimlere yer verme, alıntı yapma yollarından hangilerine başvurulmamıştır? Başvurulmamıştır. Hemen bakıyoruz şimdi. Bu defa Stratford'a gidip hacı olmak niyetindeyim. Sözümü garipsemeyin. Stratford, Shakespeare'in doğduğu, yaşadığı ve gömüldüğü yer olarak edebiyat severlerin hac mekanlarından sayılır. Şehirde bu, bak ne diyor? Böyle böyle niyetindeyim dedi. Birinci kişili anlatım var bir sefer. O zaman cevap A olamaz. B olamaz. Eleyerek bir gitmiş olalım. Sonra devam ediyoruz. Hac mekanlarından sayılır. Şehirde bu bilinçle kendini Shakespeare kontörü olarak tanıtmaktan şeref duyar. Talih yüzüme güldü. Yüzüne gülmek ifadesi bir deyimdir. Bu da gitti. Stratford'da yani 3'ün olduğu şık da gitti demektir. Sonra Stratford'da güzel bir güne ulaştım. Şehir Avon Irmağı'nın bir yakasında kurulmuş, diğer yakası ise kendinden olduğu gibi tarla ve kırlık. Kelebek çiftliği, devasa şehir atlarının harası hep o karşı yakada. Şehrin ise nehir boyunca kurulup içerilere doğru ilerlediği anlaşılıyor. Shakespeare'in doğduğu evde nehirlerden bir yarım mil kadar içeride.
Bugün bile benzerlerine rastlayabileceğiniz ot damlı binalardan demiş. Bitmemiş cümlelere yer verilmiş mi? Hayır. Ya hocam buralarda sanki bitmemiş gibi diyor olabilirsin. Ama diyoruz ki duyardı, kırılıktır, binalardandır. Ek eylem neydi? Ad soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapar. İster yazılır isterse yazılmaz diyorduk. O yüzden bitmemiş cümlelere de yer vermemiş. Alıntı da yapmamış. Doğru cevabımız 2, 4 şıklarımıza bakıyoruz. Denizli şıkkıdır. Bir sonraki sorumuzla devam ediyoruz. Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşım videoyu bir durdur. Bu soruyu kendimi çöz. Hatta bu soru sana uğur getirsin diyorum. Sonra da beraber çözelim. Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ne yapıyorduk? Önce soruyu okuyorduk. Sonra şıkları, ondan sonra da <clears throat> paragrafımızı okuyorduk. Hemen bakıyoruz şimdi. Varlıklar devinim içinde yansıtılmıştır. Yani varlıkların bir oluşumu ve ilerlemesi söz konusudur diyor. Devrik cümleler kullanılmıştır. Yani yüklemi başta olmayan cümleler kullanılmış. Sayıp dökmeden yararlanılmış. Üst üste üst üste farklı şeyler söylenmiş. Öznel yargılar kullanılmış. Yani kişiye özgü özellikler, kişiye özgü düşüncelerin bulunduğu cümleler kullanılmış. Konuşma havası içinde, yani doğal bir hava içinde yazılmıştır. Acaba hangisi söylenemiyor? 2002 yılı Eylül'ünde İngiltere'deyim. Daha Heathrow'da uçaktan inip de Londra'ya doğru yol alırken İngiliz gelenekçiliği ile de tanışmaya başlıyorsunuz. 10 yıl evvel de 10 yıl sonra da gelseniz yolun sağlı sollu iki yanına tutturulmuş pankartlar değişmiyor. Kızıl tilki avına izin verin. Görünen bahane tilkilerin kümeslere verdiği zarar. Gerçek niyet ise bambaşka. Kırmızı ceketler, parlak çizmeler, asil atlar. Sayıp dökmelere yer verdi mi? Verdi. Niyet okuyuculuğu yaptı mı? Yaptı. Öznel yargılara. Peki bunu yaparken konuşma havasında verdi mi? Verdi. Hemen devam ediyoruz. Gerçek niyet ise bambaşka. Kırmızı ceketler, parlak çizmeler, asil atlar üzerinde çıkan av partileri, cins tazılar, av boruları bir yasakla tarihe gömüldü ve İngilizlerin asıl hazmedemediği böyle gelenekli bir sporun sona erişi demiş. Bunların hepsinde ne yaptı? Gömüldü ve İngilizlerin asıl hazmedemediği bir olay ortaya çıktı. Varlıklar bir devinim içinde verilmiş ama devrik cümle burada söz konusu değil diyoruz. Geçtik.
Yedinci sorumuz. Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Söylenemez. Karşılaştırmaya başvurulmuştur. Sohbet havası taşımaktadır. Öz eleştiride bulunulmuştur. Yani kişinin kendini eleştirmesi söz konusu. Örneklendirmelerden yararlanılmıştır. Tanıma yer verilmiştir. Meğerse şimdiye kadar türküleri işte öylesine laf olsun diye dinlermişim. Nedense şimdiye kadar sohbet havasında var. Sonra bir iş yaparken fon müziği olarak nokta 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 eksiltili cümle ama şıklarımızda o yok. Ahmet Hamdi Tanpınar, Bedri Rahmi Eyüboğlu, Fethi Gemuhluoğlu gibi şair ve yazarları okuduktan sonra onları ciddiye almak gerektiğini anladım. Öz eleştiri yapıyor mu bu vatandaş? Yapıyor. Şimdi onları daha bir dikkatle dinliyor. Kendimce yeniden keşfediyorum. Onlarda şiir ve hikmet yüklü, çağdaş bir resim kadar çarpıcı mısralarla karşılaşıyorum. Bu bakımdan türkülerin diğer halk edebiyatı mahsulleriyle karşılaştırma, birlikte modern şiirimizin kaynakları arasında yer alması gerektiğini düşünüyorum. Bu vatandaşları da anlattığı şeylere örnek olarak gösterdi mi? Gösterdi. Bu nedir? Bu kimdir sorularına yanıt veren herhangi bir öğe var mı? Yok. Doğru cevabımız o yüzden E şıkkı diyoruz. Hemen diğer sorumuza geçtik. Derin bir nefes al arkadaşım. Gülümse, canın çok fazla sıkılmasın. Bu sorular bizim için çok önemli. Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Benzetmeden yararlanılmış, nesnel yargılar ağırlıkta, tanımlama yapılmış, alıntıya başvurulmuş, gerekçe içeren cümleler yani sebep, neden, sonuç içeren cümleler vardır diyor. Hemen bakalım hangisi söylenebiliyormuş. Şimdi bir roman bitirmek üzereyim. Bunun gerilimi, gerginliği, sinir bozucu çağrılarıyla uğraşıp duruyorum. Son derece sinirli ve alınganım. Günlük hayatımda olup bitenlere karşı olağanüstü duyarlıyım. Arkadaşlarıma, yakınlarıma son 4-5 aydır hep aynı şeyi söylüyorum. Sanki büyük denizler aşmış, uzun fırtınalarla boğuşmuş bir gemi gibiyim. Ufukta limanı görüyorum. Her şey yerli yerinde, sağ salim kıyıya yanaşacağım. Son bir rüzgarı bekliyorum. O son rüzgarın bütün gücüyle esmesini ve beni güneşli bir günde gönül rahatlığıyla limana bırakmasını diliyorum. Allah kolaylık versin. Allah başka dert vermesin diyoruz. Doğru cevabımız Adana şıkkı, bak gibiyim demişti. Benzetmelerden yararlanmış.
Bir diğer sorumuz, hemen geçtik. Bu parçanın yazarı düşüncesini kanıtlamak için aşağıdaki yollardan hangisine özellikle başvurmuştur? Özellikle hangisine başvurmuş? Tanımlama mı? Benzetme mi? Karşılaştırma mı? Örneklendirme mi? İlişki kurma mı? Şimdi hemen bakıyoruz. Düşünceyi geliştirme yollarından hangisine acaba özellikle özellikle başvurulmuş? Üniversite mezunları arasında yapılan bir ankette yaşlanmak nasıl bir şeydir sorusuna yanıt olarak en çok gittikçe küçülen bir adada yaşamak gibi bir şey cevabı verilmiş. Ancak yaşlanmayı hep fiziksel bir çöküş ve geriye gidiş olarak algılamamak gerekiyor. Birçok yaşlı gençleri alt edebilecek yeteneklere sahip. Bak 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 bak. Çöküş olarak adlandırıyorum. Neden diyorsun? Mesela birçok yaşlı gençleri alt edebilecek yeteneklere sahip. Yaşlı beyinler daha geniş bir sözcük ve bilgi hazinesine, olayları daha geniş açıdan yorumlama özelliğine sahip olabiliyor. Sanat eserleri yaratmış, bilim alanında büyük keşiflerde bulunmuş, şu ya da bu şekilde dünyaya şekil vermiş, dünyayı harekete geçirmiş birçok yaşlı olağanüstü insanın varlığı biliniyor. Bu adamları bunu örnek gösterdi. Örneğin gözümüze soka soka da örneğin demiş. Sophokles, antik Yunan trajedilerinin en yetkini Oedipus Rex'i 75 yaşındayken yazdı. Pablo Picasso 91 yaşında ölünceye kadar verimli biçimde resim yapmayı sürdürdü. 97 yaşında ölen Bertrand Russell 80 yaşında Nobel Edebiyat Ödülünü aldı. Hatta ben buna bir ekleme yapayım. Ünlü mimarımız Mimar Sinan 90 küsür yaşına kadar yaşadı ve bir sürü dünyaya armağan, miras bıraktı diyebiliriz. Özellikle hangisinden bahsedildi o zaman? Örneklendirmeden bahsedildi. Evet arkadaşım, geldi konser vermeye sıra. Bu senin bu konuyla alakalı tüm hatırlamalarını yapıp, pekiştirmelerini yapıp sorularını çözmen için uyarı çözüm sorularıydı. Şimdi son sorumuza geldik. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Karşılaştırma, bir düşünce geliştirme yolu. Açıklama, bilgi vericiler, sayısal veriler, yüzdeler, anket sonuçları, betimleme, fotoğraf çekme, tanımlama, bu nedir, bu kimdir sorusuna cevap verecek demiştik. Hangisi diyor yoktur? Hemen bakıyoruz. Gece vardiyasında çalışmak gündüz uyumak demektir. Bu da uykunun hem süresini hem kalitesini etkiler. Gece vardiyasında çalışmak ne demekmiş? Gündüz uyumak demekmiş. Tanımlamaya yer verildi. Ve bu da uykunun hem süresini hem kalitesini etkiler. Bilgiyi de verdi mi? Verdi. Açıklama.
Yapılan araştırmalar gece vardiyası çalışanlarının 1 ila 2,5 saat daha kısa, daha sözcüğü var, karşılaştırma var, uyuduklarını, rüyalı uykularının daha kısa sürdüğünü ve dış dünyadan yansıyan uyaranlarla daha sık kesildiğini ortaya koymuştur. Bütün bunların sonucunda azalan uyku süreleri zaman içinde birikerek kişinin kendisini sürekli yorgun, huzursuz, sinirli ve gergin hissetmesine yol açmaktadır. Karşılaştırmalara da yer verildi. Yapılan çeşitli araştırmalarda uyku bozukluğuna rastlanma sıklığı gündüz çalışanlarda %5 ila 11 arasında değişirken gece vardiyasında çalışanlarda %50 ila 62 arasında değişmektedir dedi. Sayısal verilerden de yararlandı. Betimleme burada kullanılmamıştır. Doğru cevabımız Denizli'dir. Sınavında başarılar diliyorum arkadaşım. Soru çözümlerine sınav gününe kadar devam ediyorsun. Kendine çok iyi bak.